Trafiğin öyle özel bir yeri var aslında hayatımızda. Diğer insanlara dokunduğumuz belki de yegane yer orası.
TRAFİK adabı evrensel bir kavram.
Pes dedirten medeniyetsizlik örnekleri çok.
Eğitim eksikliği. Tamamen eğitim eksikliği. İyi örnekler çoğaltmamız lazım.
En azından ambulansı yol verecek kadar medeniyet gösterdiğimizi düşünüyorum.
TRAFİK adabı evrensel bir kavram. TRAFİK adabında mesela en basitinden bir toplu taşımda işte yaşlı insanlara otobüsün içerisinde yer vermek, görgü, gelenek, görenek ve beynin insan oğlunun yani koruma içgüdüsünden kaynaklanan olaylar.
TRAFİK bir kere bizlerin dış dünyayla, dış dünyadan kastettiğim diğer insanlarla buluştuğumuz yerlerden bir tanesi. Bunun işte kafe, restoran vesaire gibi yerlerde aslında diğer insanları görüyoruz. Onlarla ilişkide olmuyoruz. Fakat trafikte oluyoruz. Trafiğin öyle özel bir yeri var aslında hayatımızda. Diğer insanlara dokunduğumuz belki de yegane yer orası. Dolayısıyla bunun bir empati içermesi gerekiyor. Saygı içermesi gerekiyor. Tabii ki hani biz Türkiye'de bunlara çok uzağız yani trafikte. Dolayısıyla TRAFİK adabı denilince aslında diğer sürücülere saygı, onlara duyulması gereken empati gerekiyor. Hani medeni ülkelerde bu TRAFİK adabı tabii ki çok daha gelişmiş, çok daha empati içeren, çok daha saygı içeren, duygu içeren bir şey aslında. Bizde öyle değil, öyle olmasını umuyorum.
Trafikte karşılaştığımız kültürel etkenlerden en fazla gördüğümüz eğitim eksikliği. Tamamen eğitim eksikliği ve ailenin de buna cevap verememesi. Eğer aile yetersizse, aile trafik ve yol güvenliği anlamda, TRAFİK kültürü anlamda ve kent kültürü anlamda yetersizse, aileden yetişen çocukların da maalesef TRAFİK ve yol güvenliğinde, kent kültüründe dehşet yaptığını görüyoruz. Anne ve babalarından Gördüklerini aktarıyorlar hayata, onlara aktarıyorlar. Bazen onları elimine ediyorlar, kötü örneklerini anne babalarından gör. Ancak bazen de o kötü örnekleri kendileri de üzerine koyarak yaşıyorlar.
Akdeniz toplumlarının biraz daha böyle hararetli oluşu vesaire. Bu hani Türk toplumu için de bizim toplumumuz için de geçerli. Sabır, çok hani sabırsızız ya. Sabır demek aslında empati yapmak demek. Yani sabrediyorsanız o kişiyle bir takım empati içindesiniz demek. Dolayısıyla hani bu tip kültürel etkenler trafik hayatını olumsuz etkileyen şeylerdir.
Bilhassa Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da da bu daha da fazla. Doğu ve Doğu. Çünkü feodal yapı bunu tetikliyor. Yani dokunulmazlık, kimsenin işte kimseye yan bakmaması veya birbirlerine itiraz edememe, işte bir hakim üstün sınıf var, bir de işte alt kültür sınıf var. O alt kültür sınıfındaki insanlar üst kültürdeki insanların yapmış oldukları hatalara itiraz etme hakları hemen hemen yok gibi.
Peki Türk insanı trafikte diğer insanlarla empati yapabiliyor mu?
<laughs> Türk insanı aslında yani çekirdek ailesinin içinde bile empati yapamadığı için diğer insanlarla buluştuğu yegane yer olan trafikte empati yapabilmesini beklemek aslında çok hani ütopik bir şey şimdilik.
Örneğin okulların önünde geçerken klaksiyon çalınmaz. Şimdi hastanelerin önünden geçerken klaksiyon çalınmaz. Veya gece saat 11'den sonra, 10'dan sonra kent merkezinde insanlar uyurken, evlerinde uyurken aşırı şekilde müzik sesi açarak seyretmek trafik adabına aykırı bir hadise. Ama insanlar niye rahatsız ediyorsunuz? Sizin öyle bir rahatsız etme şeyiniz yok, hakkınız yok. Yani sürücü aracın direksiyonun başında bulunduğu zaman her şey kendisine hürriyet anlamında hak tanımaması lazım.
Trafik eğitimi, ya trafik adabı, trafik kültürü ilkokul seviyesinde başlanmalı. Hatta ilkokul öncesinden bile başlanmalı. Çünkü dediğim gibi hani trafik O kadar önemli bir şey ki aslında insanlara, diğer insanlara dokunduğunuz yegane yer orası olabilir. Bunun için hem Eğitim Bakanlığı hem işte diğer vakıflar, kuruluşlar, dernekler hepsi bir el ele verip böyle bir eğitim süreci içine sokmalı bizlere ki eğitim, trafik eğitimi ilerlesin. Çocuklar bilinçli sürücüler olsun ki hani biz de onlarla trafiği paylaşalım.
Türkiye'de maalesef 81 ildeki kent merkezlerinde uzman trafik öğretmenimiz yok. Türkiye'nin nüfusunun hepsi şehir merkezinde en iyi okullarda okumuyor. Çevre okullar var, köy okulları var. Trafik ve yol güvenliği kültürü hiç yok.
Pes dedirten medeniyetsizlik örnekleri çok açıkçası ama medeniyet örneğini vermek istiyorum burada. Yani medeniyetsizlik örneğini verip daha böyle hani olumsuz bir yerden yaklaşmaktansa medeniyet örneği. Ve gerçekten beni her seferinde şaşırtır. Yani bu kadar kaosun, bu kadar empati yoksunluğunun trafiğimizde olduğunu düşünürsek ambulanslara yol verme işine ne diyorsunuz bilmiyorum ama ben hangi durumda olursam olayım etrafımda bir hani ambulans sesi duyulduğunda arabalara bakıyorum. Belki arabalar nasıl yol vereceğini bilmiyor ama bir şekilde yol vermeye çalışıyorlar ve hani canhıraş bir şekilde yol vermeye çalışıyorlar. Ve yani ambulans genelde sola sağa açılın vesaire deyip yönlendiriyor. Onlar da o yönlendirmeyle uyuyor. Hani tabii ambulanstan sonra bir sürü hani ambulansın peşinden gidenler, o zıp çıktılıklar tabii ki oluyor ama en azından ambulansı yol verecek kadar medeniyet gösterdiğimizi düşünüyorum.